seksen beş yaşındaki bir doğum gününüz olduğunu düşünün. Ve bu seksen beş yaşındaki olan doğum gününüzde sizin için çok önemli ama çok önemli bir doğum günü düzenlendiğini düşünün. Ve hayatınızda bu doğum günü içinde hayatınızda sizin için çok ama çok önemli bir üç kişinin de orada olduğunu düşünün. Bu egzersizi yaparken gözleriniz kapalı ya da yere sabit bir noktaya bakarak yapabilirsiniz. Nasıl konsantre olacaksınız? Ve bulunmuş olduğunuz yerde nasıl bir ortam olduğunu sadece siz hayal edin. Bu yerin içerisinde yine sizin hayatınızda önemli olduğunu düşündüğünüz tüm insanlar var. Hakkın rahmetine erişmiş olanlar da var. Hepsi var ve sadece ve sadece bu insanları gördüğünüzü düşünün. Hepsi sizin için gelmiş ve hepsi sizin için toplanmış ve sizin bu seksen beşinci yaş gününüz ve bu yaş günü içinde sizle ilgili hayatınızda o topluluğun içerisinde ölmüş, hakkın rahmetine erişmiş ya da erişmemiş tüm insanlar davetli. Sizin için konuşmasını istediğiniz üç kişi kürsüye çıkıp sizle ilgili konuşacak. Ve sırayla bu üç kişinin de çıkacağını düşünün. Öncelikle bu üç kişiyi seçin. Hayatınızda sizin için çok önemli, olmazsa olmaz, en değer verdiğiniz üç kişi. Ve bu insanlardan birincisi, ilk seçtiğiniz birincisi yavaş yavaş kürsüye doğru çıkıyor ve sizle ilgili bir konuşma hazırlamış ve söylüyor. Sizin nasıl bir insan olduğunuzu anlatıyor. İşte benim İbrahim dediğim yere siz kendi isminizi koyun lütfen. İbrahim öyle bir insandır ki şöyle, şöyle ve şöyle özellikleri vardır diyor. Bunları duyduğunuzda dünyanın en mutlu insanı sizin olduğunuzu düşünecek, sizle ilgili neleri dese idi dünyanın en mutlu insanı siz olurdunuz. Gurur duyardınız kendinizle. Sonra bu insan iniyor. İkinci insan çıkıyor kürsüden. O kişi kim? Seçin. Ve o kişi de İbrahim diyor. Şöyle, şöyle ve şöyle bir insandır. O ikinci seçtiğiniz kişi sizi nasıl tanımlasaydı yine dünyanın en mutlu insanı, en onur duyan, en gurur duyan insanı siz olurdunuz.
Ve o da iniyor. Şimdi üçüncü seçtiğiniz kişi, yavaş yavaş gözünüzle izleyerek onun kürsüye çıktığını takip edin. O da sizin seksen beş yaşına kadar geçen hayatınızda aynen diğer insanlar gibi nasıl bir insan olduğunuzu söylüyor. Onun ağzından duyduklarınızla gözünüzde gururla, mutlulukla, parıldamalarla şöyle bir geçmişinize bakın. Ve bu insanlar sizin için bu üç kişi de neleri söyleseydi dünyanın en mutlu insanı, en gurur duyan insanı, bu hayatta seksen beş yaşına kadar yaşadığınız her anın iyi ki yaşamışım, tüm zorlukları yapmışım, beni bu sevdiğim ve değer verdiğim insanlar böyle biliyorsa ve ben de bunları yapıyorsam, yaptıysam kendinizle gurur duyduğunuzu düşünün. Nasıl bir insan olduğunuzu bu üç kişi tarif etseydi, şu an dünyanın en mutlu insanı siz olurdunuz. seksen beş yaşından şöyle bir geçmişe baktığınızda. Bu insanların söylemiş olduğu, üçünün de söylediği tüm kelimeler sizin hayatta yaşamanız için gerekli olan önemli değerleriniz. Ve hepiniz bunlar için yaşıyorsunuz. Ve bunu yine başka bir metaforla da bağlamak istiyorum. Bir profesöre bir gün öğrencilerine bir konu anlatacak ve geliyor ve diyor ki elinde koca bir kavanoz. Kavanozun içerisinde pimpon topları var. Beyaz pimpon topları. Ve diyor ki çocuklar, bu kavanoz dolu mu? Çocuklar da evet hocam dolu diyorlar. Onun üzerine o da çok ufak bazı çakıl taşları alıyor. Ufak. Ve onları pimpon toplarının olduğu kavanozda yavaşça pimpon toplarına döküyor ve o sırada kavanozda biraz sallıyor. Ve sonra kavanoz çakıl taşları ve pimpon toplarına oluşacak şekilde gözüküyor. Ve tekrar öğrencilerine soruyor. Bu kavanoz dolu mu? Onlar da evet diyor. Hoca hayır diyor. Alıyor elini alttan çıkardı bir kum. İncecik. İncecik kum. Ve o kumu alıyor boşaltırken hafifçe sallıyor. Aralara kumlar da giriyor. Demek ki hala boşluk varmış. Şimdi doldu mu diyor. Çocuklar artık. Evet hocam doldu artık diyor. Ama aşağıdan iki tane çay bardağı çıkarıyor ve ikisini alıyor. Onları da boşaltıyor. Gördünüz mü? Hala dolu değilmiş diyor. Çünkü bu iki çayı da aldı bu kavanoz.
Öğrenciler tabii merakla gözlerle bakıyor. O da şunu söylüyor. Kavanoz sizin hayatınız. İçinde koyduğunuz pimpon topları ise hayatta en değer verdiğiniz insanlar. Bunlar kim olur? Aile olur, anne olur, baba olur, çocuklarınız olur ve herkes olur. Ve bunların ötesinde, bunların dışında araya koyduğunuz çakıl taşları ise eviniz, arabanız, sahip olduklarınız, bu dünyada var olup daha sonra sizde gelemeyecek olan her şey. Pimpon topları eşiniz, çocuğunuz, anneniz, babanız, değer verdiğiniz her şey ve olmazsa olmaz değerleriniz, bu dünyada yaşadığınız, onun için yaşadığınız olmazsa olmaz karakteriniz, gurur duyduğunuz yapınız. Adalet, dürüstlük, şefkatli olmak hepsi. Taşlar ise, kum taş, çakıl taşları ise araba, ev, demin söylediğim gibi bu dünyadan gitmesi sizle birlikte mümkünatı olmayacak her şey. Kum taneleri ise bunlar süresinde gün içerisinde yaşadığınız düşünceleriniz, duygularınız, hisleriniz, kaygılarınız, acılarınız, hepsi. Hayatta çakıl taşında olmayabilir. Kumlar. Ama buradaki en önemli ama en önemli değer vereceğiniz şey o pimpon topları olsun ki, çünkü onlar bu kavanozun içerisinde en fazla yeri kapsayan yapı. Çakıl taşları, kumlar, bunlar olmasa da olur. Hayatınızdaki en önemli olan şey kaybetmeyeceğiniz, her zaman orada olması gerekli olan değerleriniz, pimpon toplarınız. Yani aileniz, çocuğunuz, karakteriniz, sağlığınız. Her gün onlar için bir şey yapın. Çocuklar diyor profesör. Ve konuşmasını bitiriyor. Oradan bir çocuk el kaldırıyor, diyor ki, hocam her şey tamam da iki çay bardağı ne oldu? Onlar neydi? İşte onlar da arada bir bunları yaparken bir, bir çay bardağı sizin, bir çay bardağı da sevdiğiniz bir dostun simgesi. Onları da unutmayın. O çayları da onlarla arada bir içmeyi asla unutmayın diyor. Sağlıcakla kalın. Değerleriniz yönünde nice mutlu huzurları günlerin sizlerin de birlikte olmasını diliyorum. Hoşça kalın efendim. Sağlıcakla kalın.